Düştü.
Yok edildi. Tuzağım yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Oh!
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yenildi. Spike bende.
Sen şaka yapıyorsun.
Bir düşman kaldı.
İbo aman diyeyim ha. İbo!
Yok mu daha?
Güzel info canım.
Görüş kısıtlanıyor. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Üç.
B oyuncusu mu?
Hı hı. Hayır aa, aa.
Short'ta kardeşim. Short'ta. Garden evet.
Bitti mi güzel? Bak şimdi flash atıyorum bir tane.
Şurada galiba.
Ananı avradını. İçinde kanka evet.
Bir düşman kaldı. Üç.
Sola kim lan? Kale. Sen misin?
Dostum işe geliyorum dedim ya, hala ölmemişim.
Ha amına koyayım. Kanka sonuncu A'da bu arada. Peki söyleme bari ben söyleyeyim. Bize kupuru salak.
Spike B'de düştü.
Tam önünde Zenku. Tam önünde solda. Sol. Side'da.
Oğlum mouse falan neler oldu? Break the drone.
No one, no one me. No one me. Say I think.
One in lamp.
Duvarım yok, haberin olsun. Ama şu an açarım.
Say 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 say. Oğlum onu nasıl vuramam?
Helal helal oğlum, helal sana. It's close, close, close. I hate to make it.
Spike B'de düştü.
Bak beni kaldırsana.
Şundan vurabilir miyim ya geleni?
Evet evet sen de korkma ya.
Korkma lan. Okuldayım ya. Gel.
Çıkamaz o elimden kimse ben.
No bro, mid mid mid.
Where? Mid.
Don't see.
Last.
One more, one more.
In front of. Wait, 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 wait. Just wait, just.
Ne wait, pick ama.
Berk yanıyorsun ve şunu dinliyorsun kanka.
Helal oğlum sana ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
Eline sağlık.
Solda. Afiyet olsun. Alın ama böyle.
Bir düşman kaldı.
Operator.
Heaven altında biri.
Heaven altı çocuk abi.
Onun doğru. Aklım çıktı lan, yemin ediyorum aklım çıktı.
Elbow var. Aman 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 aman.
Ee, biz buraya girdik. Ne yapacağız?
Devam et City'ye bence.
Öyle mi diyorsun?
Solunda da. Abo. Aha. Elbow'da bir tane.
beş vurursam kazanırız herhalde roundu, değil mi?
Atla üstüne ya. Elbow.
İkiden kaçmak zorunda.
Backside. yedi. yedi yedi.
Aa.
Abi.
Ay.
Helal.
Hoş geldin.
Spike down B. Careful.
Reloading. One enemy remaining.
One more, two more, one more, one more behind.
Ee?
Doğru diyor.
Yine saygılı mı oluyorlar?
Spike ortada düştü.
Evet. Atmadı mı?
Gölgeler durmaz. Yok gözüme.
Lan puh. Yerle vurdum. Gaza girdim. Ha bir tarafa geldim. Cam ver hocam kendine.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kimleri atmış? Ya kodum kuzisi ya. Arkadaşlar video dışı mayın kazdım biraz.
Bura dolu.
Bir hatayı bir kere yapar insan. İki kere yaparsın, üç yapıyorsan da malsın. Teşekkür ederim. Önemli değil.
Dolduruyorum.
Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Tam gittin gelir kanka kardeşim. Tam döndün geldi.
Geldi geldi. Oy. O neymiş lan? Ananı yiyeyim.
Ne yapıyorsun kanka amına koyayım?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Flash'ım var, hazır mısın? Aslan. Attım. yüz yirmi sekiz vurdum. Helal.
Türkçe?
Biliyor oğlum, adam Türk.
Kardeşim.
<laughs> Bu biliyor mu Türkçe?
Bu biliyor mu Türkçe?
Beş Türk izledik ya lan.
Aslan vandalımı ver.
Gaza geldi.
Aslan vandalımı ver aslan.
Kanka çift tane yol açtım lan, yanına geliyorum aslan.
Aslan. Allah Allah gel gel acı.
Başarı.
Geliyor geliyor buraya geliyor. Kör kör kır kör kır. Geldim. Aa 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 aa.
Oh be.
Hold city, I will flash.
City low.
on can kanka.
Bir düşman kaldı.
Last was city low, one H P. City left side.
Nice.
Spike yerleştirildi.
Soba has all.
Sky short'taydı ha, girmemiş olabilir.
Let's bait it. I'm just gonna ult, so when Soba ults, you find them, okay? No.
Helal lan sana. Nice lan oğlum.
Let's go, let's go.
I'm planting. Nice. Bait, baby.
Coming B.
Going B, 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 B. Running B,
Çok hızlı B'ye gidiyorlar kanka.
Allah senin belanı.
What the fuck? Bu, bu ne?
I think B steps.
B var.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Cannot plant.
Spike A'da düştü.
Go T P, go T P.
Helal lan o be.
Okay, never mind, just go plant.
I have behind.
Open, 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 open.
Bir düşman kaldı. Üç.
Nice Jett.
Thank you.
I play guys.
Fuck!
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Okay, okay, okay.
To base.
Saying uh, she doesn't have wall.
Şuradan bir tane entry alabilirsem çok manyak Q olur ama. iki.
Bye bye.
Düzeltecekler. İnanıyoruz kanka.
Çekilin yolumdan.
Çekil oğlum be.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyor. Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Pipe last. Pipe. Upper pipe.
Kanka patlatıyorsam.
Birini buldum.